Evet arkadaşlar, şimdi videoyu başlattım. Bölüm 5'i çekiyoruz. Ben videoyu açarken kardeşim burada Warden kulesi olduğunu söyledi. Emin misin bak?
Yani
Yiğit, bizim saman balyasının emerci yapmaya ihtiyacımız. Şey, dur dur.
bizim köyde var mı?
Çalışma masan yanında mı?
He.
Tam koy.
Dur bakayım.
Saman balyası emercisi yapacağım.
Yok.
Koy.
Yok. Aa, tattan var. Dur çalışma.
Yap hadi yap.
Ne yapayım, yapamıyorum. Şunu atayım.
Şunu da buraya koyacağım. Bu ne ya?
Koyayım da çalışma masası yok. Ha, burada. Koydum.
Şimdi böyle bir sürü şöyle saman. Hı. Çıktı arkadaşlar. Şansa da bir tane yapabiliyormuşuz.
Koyuyorsun.
Yiğit, o şurada bir sürü vardı, sesten şeylerden var.
Koydun mu? He, ben de duyuyorum şu an.
Oğlum beyler, onlar ne öyle?
Doğma noktası yapayım mı? Senin o köyde doğma noktan var.
Yap.
Tamam, sen ödeyim yata taş.
He.
Ödeyi aşağı at ya. Attım seni aşağı. Ha, şimdi yata taş. O sırada benim yatağımı ayan Emre abi.
Şu an arkadaşlar. Büyülü demir kılıç mı? Hakikaten büyülü demir kılıç beyler. Yok, değilmiş.
Büyülü bak.
Değil. Ah, çıkmadık zaten. Şunu hemen alak arkadaşlar. Yiğit, ben doğma noktası yapıyorum. Sana gerek yok.
Tamam.
Onun dışındaki malzemeler şunun yanına.
Şimdi.
Şunu al. Yatağı da tam şöyle bir koy.
Emre abi ben yapabiliyorum. Yapayım.
Ben yaptım. Evet, şimdi buradan atlıyorum arkadaşlar. Bismillah. Bismillah. Aa, bu ne ya? Yapamadım bir.
Ha, ben yapabiliyorum. Yapayım mı? Ben yapabiliyorum.
Az dur, az dur.
Yaptım. Işın. Meşale de yapayım ben.
Yiğit, bir yere düştüm. Apav.
Şuraya atamayacak diye yapayım. Yani vardı ama eminim.
Aa! Evet arkadaşlar, şunu hemen öldürüyorum.
Yanlış duymuşum, yokmuş.
Neyse bir şey olmaz. İyi maden buldum arkadaşlar. Bu arada ben emindim zaten güzel maden bulduğuma da. Şuraya bir gireceğim arkadaşlar.
O manşet miydi? Manşet.
Evet arkadaşlar, kardeşim mineshaft buldu. Arkadaşlar. Baş mı ora?
He.
Burada baş, burası da baş.
Şurada yine manşet var, görmedin mi?
Ha yok, görmedim onu. Şunu bir kır. Ha.
Bu yavaş.
Aha. Işınlansana bana. Bana da biraz bir meşale at da. Nasıl oluşmuş lan?
Ama baktım. Sende 8 tane var, bende 7.
Ey. Aa, buradan iyi şey çıkmaz arkadaşlar. Şimdi üste gidiyorum.
6 var. Bir tane kastım 6 var. Uy! Amatist var.
Ya ışınlanamadım. Işınlandım la.
İyi yer buldun ha.
Of, mineshaft'ten çıkmışız ama.
Aa, orada şeyci var, gördün mü?
Neci?
Vadın çağırıyor. Ona acil gitmem lazım benim.
Ben mi gitseydim acaba? Oh.
Buldum.
Tamam, ses algılamadı. Ses algılamadı. Çok iyi. Şunları toplayalım arkadaşlar. Şunları toplayıp hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, bayağı şeyler bulduk.
Bende 16 tane var, sende.
Bende de bir 33 tane var.
Aa, yapmana gerek yokmuştu. Bende saman balası varmış.
Vallahi.
Vallahi.
Benden garip bir ses geldi.
Nasıl?
Böyle arkadaşlar ASMR çeken gibi bir ses geliyor. Bu ne oldu? ASMR sesi geliyor benim telefondan Yiğit.
Aşağı.
Arkadaşlar.
Oğlum yer mi var lan?
Lan bana kim vurdu? Ha, zombiymiş dedim. Kendiliğinden o kadar can gittiyse ne Herobrine'dir beyler.
Buradan nasıl çıkacağız değil mi?
Ben ölerek.
Hayır.
Öldürün lan. Öldürün. Öldürün lan. Adam mısınız lan? Adamlarmış.
Düşünüyorum ben nasıl yapacağım. Aa, açtığım çukuru buldum. Kanka kanka gördüm. Böyle şey
İyi sen var ya benim saman balyasını almışsın. Bir tane değil mi? Tamam işte o benim saman balyasını almıştın zaten. Yani nerede? Of, acayip kör edici ha beyler.
Şimdi ben şey...
<laughs>
Sen mi vurdun?
Ben vurdum da of. Anan! Oh! Yiğit aynı iskelet bana da saldırdı.
Arkada. Lan benim tamamen otlayan.
Oğlum. Ya üf.
Hayır.
Sallama. Hiç yalan atma. Gerçekten mi? Lan yere düşüyorduk. Aa demir. Demir benim için bir numara. Demir benim için bir numara. Yes beyler demir yes be. Ama iki tane.
6 tane obsidyenimiz var.
İyi de bu madenden niye elmas çıkmıyor?
Ya ben bir yer buldum ben çıkayım.
Arkadaşlar ayarlardan şey yapacağım bir. Ha tamam girdi ayarlara. Koordinatlarla oynanan günleri açacağım. Şu an çıkması lazım değil mi elmas arkadaşlar?
Şu an bana göre şurada elmasın çıkması lazım. Vardın niye çağırdın? Ha? Hiç geri... Mal mısın sen? Aa, burada da demir varmış da uzun zamandır böyle.
Yapıyorum zaman. Zaman ben yapıyorum. Yapamadım. Düşün ya.
Ya sen de ölüp durma ya. Seni ışınlamak zorunda mıyım? Allah Allah. Öyle sonra ışınla.
O zaman dersen yap.
Yapmıyorum. Niye yapayım Allah Allah.
Yapamazsan
Benim sorunum değil yani.
ışınlamayacağım.
Bilmiyorum valla, şu an yine körüz. Körüm ben, yine körüm ya.
Atladım.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.